Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Efe. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni kurduğum bir hesap var arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hesabın içinde 6 karakter var. Ve şu an Brawl Pass'ın ücretsizinde de gördüğünüz gibi bu kadar şey var. Şimdi bunları açacağım arkadaşlar. Kupa yolunda da bu var gördüğünüz gibi. Ama önce maça girmeden önce arkadaşlar bir çift hesaplaşma girelim. Maçımızı yapalım. Ondan sonra açacağım arkadaşlar. Evet, biraz internet sorunu olabilir. Bunun için sizden özür dilerim. Bir dakika. Arkadaşlar bir ölelim. Veya öldürelim. Şurada bir arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi evet, arkadaşımız yine öldü. Shelly ile Rosa var. Ne oldu abi ya? Yine ne oldu? Hallettim ben ama ara sıra olabilir arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Taredin'e o kadar çok güvenme Jesse, ölürsün. Evet, şu an 4 yükümüz var arkadaşlar. Oho, bu ne abi ya? Ölüp ölüp duruyor bu. Colt bir yanıma gelse var ya. Shelly özel gücünü atsın. Lock. Dağıttım abi ortalığı. Evet. Neler yaptık neler. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Burada bir Colt var. Colt'la Shelly. Alırız, rahat alırız. Hop. Tamam, güzel. Evet, şimdi maçımızı yaptık arkadaşlar. Sıra kutuları açmaya geldi. Kupa yolunu daha açmayacağım. Evet, videomuz devam ediyormuş. Kupa yolunu daha açmayacağım arkadaşlar. Onu başka bir video bırakacağım. İsterseniz başlayalım. Önceki büyük kutumuz, ilk büyük kutumuz, hadi bakalım. 78 altın bir şey vermedi. 10 elmasımız. Bir büyük kutumuz daha. Bundan da bir şey vermedi. Savaş kutusu. Evet. Abi niye bu kadar fazla para veriyorsun? Bakalım. Hadi abi ya, ver artık.
Evet, vermiyor abi. Gıcık oldum. Oha, bu ne? Aha, 5 dedi bir şey çıktı. Ve Poco çıktı. Hay ağzına edeyim ya. Vermedi vermedi gitti, en sonunda Poco verdi. Bunu kime verelim abi? Bula vereceğim. Tamam. Ve son büyük kutumuz. Hadi abi bundan bir Leon ver artık ya. Tabii imkansız da. Evet. Çok kötü. Bunu da mı açsak? Neyse, bunu açmayalım arkadaşlar. Evet, kötü bir açılım oldu. Sadece bir karakter çıktı. O da Poco arkadaşlar. Neyse, boş olsun. Bir sıkıntı yok ya. Ya bir tane böyle destansı gizemli bir karakter verseydi olurdu. Tamam, neyse bunlar kalsın. Bir maç daha mı atsak? Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Arkadaşlar isterseniz ben diğer kendi hesabıma geçeyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öldüm çık hesabıma girdim. Bugün de bana şu gördüğünüz mega kutudan Pam çıktı arkadaşlar. Bende destansı olarak 3 destansı var. Pam, Frank ve Piper. Yani Piper çok sevdiğim bir karakterdi arkadaşlar. Ona da bana kardeşim sağ olsun çıkardı. Bende şu an Carl yok arkadaşlar Süper Ender olarak. Sonrasında zaten Carl'ı çıkartırsak efsanevi, destansı, efsanevi ve gizemli olacak. Arkadaşlar eğer şöyle böyle bir klanımız var arkadaşlar. Gelmek isteyenler varsa gelebilir. Aktan Residence. Ama gelmeniz için arkadaşlar 4000 kupa gerekiyor. Gelmek isteyenler varsa gelebilir. Yani klanımız açık. Evet, bu hesapta da bir maç atalım arkadaşlar. Şöyle tek hesaplaşmada. Bakalım neler yapabileceğiz Pam'le. Yani Pam'e çok alışık değilim arkadaşlar. Yani kardeşimin hesabında var ama oynamayı sevmiyorum ben Pam'le. Yani yakın karakterlerle oynayamıyorum Bibi gibi. Ama El Primo, Bull falan onlar güzel karakterler. Onlarla oynayabiliyorum. Onlar başka bir şey abi. Evet. Jackie bizi aldı. Başka hangi karakterle atabiliriz? Başka hangisiyle atabilirim arkadaşlar? Neyle atsak? Piper'la oynayalım. Bakalım Piper'la neler yapabileceğiz arkadaşlar. Solumuzda Jackie, sağımızda Bull var. İnşallah ortadan gelip sıkıştırmazlar. Nereye gittin sen ya? Babuş. Ben bunu öldürürüm ki. Sen nereye gidiyorsun be arkadaşım? Seni ben öldürmeyeceğim de kim öldürecek? Şuradan Bull geliyor arkadaşlar. Hala orada mı? Tamam. Şurada Pam var. Pam'e dikkat edelim. Bull hala burada herhalde ya.
Aha, Sandy var aşağıda. Biz Sandy'yi öldürebiliriz. Gelsin abi ya, öldürürüz. Hop, Daryl var. Daryl, yanıma gelecek misin diyeceğim de. Abi sen de yakından. Neyse, Piper kötüydü. Keşke ultimi kullansaydım. Evet, neyse. Olsun. Olsun, sıkıntı yok. 6 dakika olmuş arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Yani arkadaşlar, bu arada benim Aral diye bir arkadaşım var. Kendisi şu an 12.000 kupaya az kaldı arkadaşlar. 29 karakterli savaş kutusundan Gale çıkartmış. Geçen de zaten 11.000 kupanın mega kutusundan Leon çıkardı. Şimdi de Gale'ı çıkarmış savaş kutusundan. Benim de bu hesabım böyle arkadaşlar. Yani bunları bitirdim. Evet. Böyle. Neyse, evet. Arkadaşlar, eğer bu videoya güzel bir like gelirse, görüntülenme gelirse yani başka hesaplarda da şey yapabilirim. Böyle pası yükseltip size sunabilirim arkadaşlar. Yani kötü bir şey oldu. Kötüydü açıkçası. Şunu kapatalım, yine de istek atmasınlar. Yani açıkçası kötüydü arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar eğer Brawl Stars oynayan varsa bakın bunu neredeyse her videomda söylüyorum. Arkadaşlar, şu hesap çekiliş. Bakın bu hesap 30 karakterli. Spike'da Sakura Spike var arkadaşlar. Geçen de zaten Mortis çıkmış. Kuzenim yapıyor bu hesabı. Yani eğer çekilişe katılacaksanız arkadaşlar, kuzenimleki şeyden katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadan gelen ses için çok özür dilerim. Çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılmak için arkadaşlar kanala abone olmak, videolara like atmak ve yoruma HD katılıyorum yazmak. Bunları yaparsanız otomatik olarak zaten çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.